Herkese merhaba. Beşiktaş'ta bu sezon çok farklı bir rüzgar esiyor. Adeta bir yeniden yapılanma, yepyeni bir kimlik inşası var. Ve bu değişimin tam merkezinde de çok dikkatli, çok ince düşünülmüş bir transfer stratejisi yatıyor. Peki bu yeni dönemin arkasındaki plan ne? Kara Kartal'ın geleceğini şekillendirecek bu hamlelerin detaylarına gelin, hep birlikte yakından bakalım. Yol haritamızda işte tam olarak bu. Önce işin temelinden, savunmanın göbeğinden başlayacağız. Sonra kanatlarda alınan o ilginç riskleri konuşacağız. Ardından belki de en önemli konu, Rafa Silva'sız bir Beşiktaş'ın nasıl bir oyuna evrildiğini göreceğiz ve son olarak da bu yeni yapının son kilit parçaları olan orta saha ve kale transferlerine göz atacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, her sağlam yapıda olduğu gibi Beşiktaş'ın yeni takımı da temelden, yani savunmanın tam kalbinden kuruluyor. Ama bu inşaat hiç beklenmedik bir ayrılıkla, adeta küçük bir depremle başladı ve bu durum bütün savunma planlarını yeniden çizmeyi gerektirdi. İşte her şey Gabriel Paulista'nın takımdan ayrılmasıyla başladı. Bu aslında dostane bir vedaydı ama aynı zamanda ani oldu. Savunmanın merkezinde sadece bir oyuncu eksilmedi, ondan daha da önemlisi bir liderlik boşluğu doğdu. E hal böyle olunca hem yönetimin hem de teknik ekibin aklına ilk gelen ve en önemli soru şu oldu. Orayı toparlayacak, takıma liderlik edecek, savunmanın yeni komutanı kim olacak? Biliyorsunuz transfer döneminde yüzlerce isim konuşulur ama scout ekibinin listesinde iki isim bir anda en tepeye çıktı. Thilo Kehrer ve Agbadou. Peki neden özellikle bu ikisi? Çünkü bu oyuncular Beşiktaş'ın yeni oyun sistemindeki çok özel bir role cuk diye oturuyor. Peki neymiş bu özel rol? Adı kırık stoper. Aslında modern futbolun en akıllıca taktiklerinden biri. Olay şu, stoperlerden birini yeri geldiğinde gizli bir orta saha gibi öne çıkarıp rakibin bütün oyun planını bozuyorsun. Böylece orta alanda bir anda fazladan bir adamla inanılmaz bir üstünlük kuruyorsun. Tamam da bu rol için Kehrer mi, Agbadou mu? İşte burada işler biraz karışıyor. Bir yanda Kehrer var. Pas kalitesi o kadar iyi ki adeta bir oyun kurucu gibi geriden takımı yönetebilir. Öbür yandaysa Agbadou var. Eskiden altı numara oynamış. Yani orta sahada basmadık yer bırakmaz, inanılmaz bir dinamizm ve esneklik katar. Yani seçim oyun aklı mı yoksa saf fiziksel güç ve alan kapatma mı olacak göreceğiz. Savunmanın merkezini hallettik diyelim, şimdi rotayı kanatlara çeviriyoruz. İşte burada Beşiktaş'ın vermesi gereken karar belki de bütün sezonun gidişatını etkileyecek. Klasik bir ikilem, kanatlara hücum füzeleri mi koyacaksın yoksa geçilmesi imkansız savunma duvarları mı öreceksin? Ve bu büyük sorunun, bu ikilemin tam ortasında da tek bir isim var: Nuno Tavares. Yeteneğiyle göz dolduran ama bir o kadar da tartışmalara yol açan, şimdiden taraftarı bile ikiye bölmüş bir oyuncu.
Aslında Tavares'i anlamak için bu tabloya bakmak yeterli. Madalyonun bir yüzünde ne var? İnanılmaz ve atletizm, durdurulması çok zor bir hücum gücü. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Her an patlamaya hazır bir saatli bomba gibi. Savunma konsantrasyonu zayıf, akıl almaz hatalar yapabiliyor. Yani Beşiktaş burada çok büyük bir kumar oynuyor. Bu risk alınmaya değer mi? Şimdi gelelim belki de bu yeni kimliğin en can alıcı noktasına, bir süperstarla Rafa Silva ile yolların ayrılmasına. Bu sakın yanlış anlaşılmasın, sadece bir oyuncu değişikliği değil. Bu bütün bir oyun felsefesinin, bütün bir zihniyetin değişmesi demek. Biliyorum ilk duyduğunuzda kulağa çok garip geliyor olabilir. Nasıl yani diyorsunuz? Rafa Silva gibi bir yıldızın gidişi takıma nasıl artı yazar? Ama inanın yapılan analizler tam olarak bunu gösteriyor. Peki ama nasıl? İşte o nasıl sorusunun cevabı burada yatıyor. Bakın problem şuydu. Rafa Silva yeteneğiyle maçı tek başına olabilirdi ama takımın ihtiyacı olan o ön alan baskısını, o koşulları yeterince yapmıyordu. Peki çözüm ne oldu? O denklemden çıkınca Beşiktaş bir anda daha birlikte hareket eden, rakibi daha çok boğan, pres gücü yüksek bir takıma dönüştü. Yani sonuç olarak ne oldu? Bireysel yıldızlığın yerini kolektif bir savaşçı ruhu aldı. Bu yeni savaş makinesinin tam olarak istediğimiz gibi çalışması için iki kritik parça daha lazım. Biri takımın motoru olacak, diğeri de kaleyi koruyacak son kale. Beşiktaş şimdi bu iki eksiği de tamamlamak için düğmeye bastı. İşte o takımın motoru, o pres oyununa gereken enerjiyi ve gücü katacak isim de belli gibi. Denis Zakaria. Hedef çok net. Onunla birlikte orta sahayı rakipler için adeta bir kabusa çevirmek. Zakaria demek ne demek biliyor musunuz? Beşiktaş'ın yıllardır aradığı o fiziksel üstünlük, o merkezdeki sertlik demek. Onun varlığıyla birlikte artık Beşiktaş, ligin en güçlü takımlarıyla bile orta sahada kafa kafaya, dişe diş bir mücadeleye girebilecek. Ve geldik son parçaya, kaleye. Ama burada aranan şey sadece bir sezonluk iyi performans gösterecek bir kaleci değil. Amaç çok daha büyük. Önümüzdeki en az beş, belki altı sene boyunca kaleyi anlık olarak emanet edebileceğin uzun vadeli bir lider bulmak. Ve bu liderlik rolü içinde İbre, tecrübeden çok potansiyeli gösteriyor gibi. Filip Jorgensen ismi öne çıkıyor. Neden mi? Çünkü artık modern futbolda bir kalecinin sadece elleri değil, ayakları da çok önemli. Jorgensen'in geriden oyun kurma yeteneği Beşiktaş'ın gelecekteki oyun planı için paha biçilmez bir özellik olarak görülüyor. Aslında kurulan hayal çok net ve çok mantıklı. Tıpkı rakibi Galatasaray'ın yıllardır Muslera ile yaşadığı o istikrarı, o güveni yakalamak, önümüzdeki dört beş sezon boyunca kaleci kim olacak diye düşünmeyeceğin, arkanı rahatça yaslayabileceğin sağlam bir temel atmak.
Peki, bütün bu anlattıklarımızı bir araya getirince ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Resim çok net. Beşiktaş artık bireysel yetenekler, çalım atan oyuncular yerine fiziksel olarak güçlü, taktik olarak disiplinli ve en önemlisi ben değil biz diyen takım oyununa yatkın karakterler arıyor. Ve sonunda her şey gelip şu tek soruya dayanıyor. Kağıt üzerinde neredeyse kusursuz görünen bu plan, sahaya yansıdığında Beşiktaş'ı yeniden o ait olduğu şampiyonluk yarışına döndürmeye yetecek mi? Bu yeni, daha sert, daha disiplinli kimlik, zafere giden doğru formül mü? Sanırım bunun cevabını hep birlikte izleyip göreceğiz.